Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra video çekiyorum. Bunun sebebi çekmemi istemem. 300 İQ oyuncular izleyeceğiz Team Brawl Stars'tan. Onun kanalına gidip abone olabilirsiniz. Benimkine de olun. Bu videoya sonra söyleyelim. Hadi başlayalım. Brock öldü.
Live strong as the mountains.
Bo. O da öldü. Brock yine öldü. Tekrar öldürüyor ve tekrar. Güzel. Penny var. O saniye mi çok iyi. Az önce reklamdaydı, şimdi tekrar başlattım. Peki öldürdü. Zıplama. Aa, zıplayacak zannettim var ya. Ha, ben bunu biliyorum. Yapmıştım. Çok iyi. Duvardan geçme bug'ı, bunu biliyorum.
Oh, fuck. I can't believe you've done this.
Değişik ya. Videoyu durdurdum.
Still friends. Okay.
Cin var, Frank. Ben satardım, bir şey yapmaz. Atamazsa gülerim. Atamadı. Dalga geçmeyeceksin abi savaş topunda. Geliyor. Işınlan. Işınlandı. Öldürdüm. Penny mi var? Tahmin ettim.
Oh shit.
Niye denedin ki trickshot? At işte ya. Öldürür müsün? Oo. O da öldü, o da öldü. Leon bekliyor. Evet, aldı, öldürdü. Ne yaptın sen? Öldü. <laughs> Orayı Tara açtı. Oo, sarı. Ama çok iyi zamanladı ha. Ölme. Aga be. Üçünü de alacak değil mi? Tek acımıyor ya. Ne yaptın? Şimdi devam ediyoruz. Sör ışınlanıp ölecek misin? Enerjiyi alsaydı ölmezdi. Ya dalga geçmeyeceksin ya. Oo, çok iyi hareket. Benim yapamadığım hareketler. 300 IQ. Yapmasaydın onu ya. Ne yaptın? Abi noob Spike. Ben daha güzel oynuyorum. Ölecek değil mi bombalar? Öldüm. 32'ye 46. Bu gidiyor, vuruyor, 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 vuruyor. 30, oğlum bir farkla ya. Işınlanacak, bunu izlemiştim daha önce. Güzel hareket ya. Bunu da izlemiştim. Böyle çok uçuyor ama iyi uçuyor.
Ben bunu yapamıyorum. İyi ya. Hepsini aldı iyi. Ve golünü de attı. Time teşekkür ediyorum buradan. Kendi kendine patladı iyi ya. Evet, şimdi devam ediyoruz. Spike ne yapacak acaba? Ultileri mi atacak? Oha, tahmin etmiştim, bildim. Kendi kalesine gol atıyor, bir de sektirerek atıyor. Dalga geçer gibi. Ulti geliyor. İyi hareket. Trene mi sektirecek? Trene sekince acayip gidiyor. Ben denedim bunu. O seni alırsa aldı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videoyu sizden şöyle güzel bir 15 like istiyorum. Bir de bugün yani bu videoyu attığımda bir 30.000 abone olursak sevinirim. Artık video atmaya geri başlayacağım. Oyun az çekmeyi düşünüyorum. Böyle çekmeyi düşünüyorum. Buradan da söyleyeyim. O zaman herkese bay bay. Bay bay.